İşte bu değerli altın bileziği bu tehlikeli topların arasına attım. Hadi çabucak silahlarınızı alıp hazır olun. İster top patlasın, ister şansım dönsün. Bu sefer bileziği kesinlikle çıkaracağım. Geldi sanırım, şimdi hızla yukarı çekiyorum. Aman bilezik gelmedi ki. Neyse gelenleri sayayım bari. bir, iki, üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı pis, al tüm iki bin altı yüz dolarını. Normalde sudan çok korkarım ama bu kez suya atladım, sadece kız arkadaşıma vereceğim o bileklik için. Hadi şimdi bakayım bileklik geldi mi?
Ah hayır. Her şey berbat oldu, poşet yırtıldı. Bu sihirli şişemden bilezikleri, topları çıkaracağım ama top da sıkıştı. Al bakalım dilenci, yüz dolarını al. Bu teyzemin süzgeciyle bilezikleri böyle eleyeceğim. Ama bilezik gelmedi. Hadi şimdi sayayım.
bir, iki, üç, kırk bir, kırk iki, kırk üç top var. İşte dört yüz üç yüz doların senin. Bir yanda bu, diğer yanda şarap var. Ne içersin? Benim gibi süt içenler videoyu beğensin ve kanala abone olsun. Bu şekilde beğenip abone olup paylaş butonuna tıklarsanız bir sihir gerçekleşecek. İlk seferde olmazsa ikincide mutlaka olur.
Bu ağaçlardan ucuz top değil, altın bilezik çekeceğim. Vay canına. Bak bak, sabırsızlıkla beklediğim o bileziği yakaladım.